Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Axe almayı deneyeceğiz. Ve bu arkadaş video çıkmak istedi. Bu yüzden videoya koydum. Yayınlarsın. Bugün içerisinde. Yazalım. Ve arkadaşlar, hedefim Axe almak. Bunu çok istiyorum. Şu anda onu almak için bir sürü unit var. Kimse vermiyor. Belki bu arkadaş verecek. Bilmiyorum. Muhtemelen vermez. Benim offerlar kötü. Yani arkadaşlar, sizlerle daha şey, bak saat kaç, saate bakalım. 14.30 gibi. Yani yeni başlattım zaten. Fark etmemiştim. Video kaydı silinmiş. Video kaydı silindiği için arkadaşlar ben yapamadım. Ama bu arkadaş bana verirse bunu alacağım. Bu benim hayalim olan unit. Gerçekten çok seviyorum. Koyunca falan çok iyi oluyor. Şu anda verirse verecek. Ben videoyu yayınladıktan sonra izler. Ya ben normalde daha çok şey yayınlamıştım. Hyper falan gitmişti. Scam yemiştim. Ne? Carrot Farm. Bir dakika. Emin misin? Oha! Takipçim bana şu an gerçekten Axe verecek. Oha! Oha! Arkadaşlar, hedefime ulaşıyorum. Oha! Çok teşekkür ederim. Seni videoya koydum. Dısın yazalım. Abi elim ayağım titriyor. Arkadaşlar, Axe Upgrade Titan Speakerman. Harbiden verecek mi? Sana bak göreceğim, yayınlayacağım bunu. Yemin ederim bu var ya kral. Ben bu arkadaşla onlardan yok. Tuntun Sahur var. Adamsın oha. Oha. Oha!
Axe! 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 Abi! Adam bana ne verdi? Abi! K K Oha! Oha, harbi verdi. Bu diğer kısımlar silindi ama diğer değil oğlum. Videoyu şimdi yayınlıyorum, izle. Elim ayağım titriyor arkadaşlar. Yemin ederim ki size elim ayağım titriyor. Abi Axe geldi. 2 saattir bakın sabahtan beri bunu arıyorum. Videoyu yayınlayacağım şimdi. Videonun az diğer kısımları silindi. Neden bilmiyorum. Fotoğrafları yüklenmedi. Bekledim bir saat falan yüklenmedi. Yeni video çektim dedim. Bu arkadaş çektim ama yarım kaldı. İnşallah şey olmaz sizin için. Bu arkadaşlar daha fazla video gelecek. Ya bu arkadaşla ben artık daha çok video falan çekerim. Ve daha çok bu tarzda videoların gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.